Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bölümde hatırlayacağınız gibi evimizi yapmıştık. Ee, ben mod falan texture pack ayarladım arkadaşlar. Mesela koyalım. Shader modu indirdim. Öncelikle. Ee, end game tamam. Left game dedim. Ömer var ve Arif var. Arif tabi gelse tam olacak.
Yes.
Mod göstermez olaydım. Abi niye modla uğraşıyorsun ki Arif?
Bir şey bakıyorum abi ya. Ben bakmıyorum.
Her zaman bakabileceğim. E kaçmayacak ya.
Kanka.
Efendim.
E, orada sekiz tane demir blok vardı. Onlardan bana e, pantolon pantolon ayaklık yapabilir misin?
Zaten bir tanesiyle şey yapılıyor.
Hı. Ay, e, bacaklık kaç tane şey?
Dört.
Ya oğlum. Benim bir şeyim açık değil mi yoksa?
Tamam dört. Kafa.
Ha?
Kafa kaç tane?
Beş. Arkadaşlar ben Ömer'e en iyisi bir şeyler yapıp geleyim çünkü bu durmayacak. Kafalık hangisi? Kafalık mı? Ayaklık mı? Pantolon mu? Hangisi?
Üçü de.
Hayır, üç değil.
Kafalık.
Tamam. Kafalık yapıp hemen geliyorum.
Siz devam edin, ben geleceğim.
Kanka bir de bana e,
Geldim arkadaşlar.
Bir şeyler yapıyorum.
Bir şey yapma.
işte
Onu bari bırak kullanmıyorsun.
ayaklığa ihtiyacım var, onu arıyorum.
Ha?
Ayaklık arıyorum.
Ayaklık. Bir çık kanka.
Kanka orada şey olacaktı. sekiz tane.
Şurada vardı. Aynen bak ayaklık var daha.
Kanka sekiz tane şey vardı.
Hı. Yok oğlum, onları harcadık. Değil mi? Kafalı harcadık değil mi?
Hı hı.
Unuttu ya. Bir tane demir kaldı ama birkaç tane kalmıştı. Yemek, yemeklerimiz nerede bizim? on beş tane varmış. Arif gidiyor musun?
Ne ben geliyorum. Skin yapıyorum valla.
Arkadaşlar ya kendime aslında bir yay yapıp geleyim ben. Dur dur. Geldim arkadaşlar, yay yaptım. İp aradım chestlerde ama yaptım.
yirmi tamam.
Hı?
Küfür etme Eyüp. Okey tamam.
İp oynuyor işte, bir şey olmaz.
Ben ben ben.
Buradayız.
Mal dedim.
Kanka hani bana ateş ediyorsun ya.
Hı.
Ok bende gözükmüyor. Bana bir daha sıksana. Bak burada vurduğun ok gözükmüyor işte.
O bilgisayarda oluyor akıllım. Ya şu shader mod çok güzel ya. Ben çok seviyorum. Ta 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 ta. Abi su nasıl görünüyor? Abi.
Kanka biz bu karşı adaya yolculuk yapıp gelelim böyle. Merak ettim bunu.
Hmm, bir bakalım abi.
Ana bakalım.
Geç abi. Yüz abi abi. Yüzene kadar da durdurmam yani o kadar da. Abi şuraya baksana bir. Dur dur. Dur bir bırak abi. Çıkarsın sen. Şuraya baksana.
Gerçekçi gibi.
Abi güneşe bak.
Oo, oo, ne skin'i buldum lan?
Abi ya. Bakayım.
Deadpool'un skin'i lan.
İlk defa buldu. İlk defa buldu.
İlk defa buldum.
Helal olsun.
Benim ilk fukinim, benim ilk fukinim.
Aynen arkadaşlar Arif'i alkışlayalım. Ne olur arkadaşlar buradan Arif'i alkışlıyoruz. Evet arkadaşlar.
Lan benim Deadpool ilk bulduğum skin. <laughs> Ne diyorsun sen?
Aynen lan. Dur seni oraya bost boostlayacağım.
Oo, en sevdiğim skin'i buldum.
Ana öldü ya lan.
Buslayacağım dedim mi?
Dur eşyalarını alayım.
Siz söyleme. Çok güzel bir skin buldu abim.
Kanka.
Abi dünyanın en, en iyi, en iyi, en ama en iyi skin'i yemin ederim. Ee, Deadpool değil daha güzel bir şey var.
Allah şunları alalım. Arkadaşlar ben şey yapayım.
Bin kat farklı.
Bir, bir dakika arkadaşlar yaratıcı moda giriyorum.
Bak lan.
Çünkü bunun eşyalarını alayım. Sen abi karşı adaya yüz. Ben eşyalarını alayım. Şey arkadaşlar şuradan şey alayım.
Bir dakika karşı ada.
Night Vision için.
Ya benim skinim nerede?
Görelim abi.
Hiçbir şey yok.
Ha bak burada eşyalarım var.
Nerede?
Alıyorum kanka ben.
Ne bileyim ben ya.
Karşı ada nerede? Hı?
Join the game.
Geldim lan.
Arif de geldi arkadaşlar.
Buna bakabilir miyim? Yok lan.
Karşı adaya geç kanka.
Bu benim skinim değil.
Karşı karşı adaya geç.
Dur lan. Zaten karşıda dedim.
Hayır hayır bir tane karşı adaya geçiyorduk ya biz.
Yok, karşı adaya geçiyoruz.
Ya oğlum ya.
Ne oldu?
Hı.
Ben çok güzel bir skin bulmuş. Yemin ederim şu skinin güzelliğine bak.
Ömer, sen niye demirleri aldın?
Hı. Demirleri almadım.
Sekiz tane demir var sende. Niye alıyorsun?
Abi en güzel skin'i var.
Hayır hayır sen bulmuştun ya.
<laughs> Dünyanın en güzel skin'i. <laughs>
Hayır. Abi sen bulmuştun ya sekiz tane daha.
Dünya ünlü skin.
Ha?
Sen sekiz tane daha bulmuştun ya.
Kömür üfledim ya senden. Yok.
He, sekiz tane bulduğun için mi?
Ha?
Sekiz tane bulduğun için mi?
Ha, ondan için.
Ha. Ben de sandım.
Ya abi sen ne manyak.
Abi büyüleyebilir misin o kılıcı?
B B A. Kanka F B I buldum lan.
Büyüleyebilirsin.
F B I.
Abi tövbe tövbe.
Sharpness mi yapacaksın yakacak? Yak, yakan mı yapacaksın?
Yakan yapamam ki. Levelim. Yani level diyorum.
Oo, basketball.
Lan.
Aman boş ver. Ka- kıyıya ulaştın abi.
Oo, yeşil.
Bravo. Eşyalarını atıyorum.
Oo, penguin. Ne? Güzelliğine. Şunu arıyor. Şunu. Şunu.
Bunları götümüze sokmak için mi aldın?
Oy.
Hı hı.
Ben niye küfür ediyorum? Tövbe tövbe.
Çabuk.
Abi çok.
Çabuk.
Söyleme.
Çabuk.
Çabuk.
Oğlum bak.
Git.
Oğlum bak.
Git.
Oğlum bak.
Git.
Bumba.
Oğlum bak.
Oy.
Oğlum bak. Kanka gel mağara buldum.
Ana.
Oğlum bak.
Git.
Bumba.
Lan ne oldu lan?
Bumba.
Oğlum bak.
Oğlum bir şey oldu lan buna.
Ayaklığım yok. Ayaklığım. Ayakkabım yok. Ayakkabım nerede? Kim aldı ayakkabımı?
Arkadaşlar ha lag düzeldi.
Ne haber lan?
Oğlum bak.
Arkadaşlar hemen ben şuna geçip bir Arif'in yanına gideyim. Arif'i de buraya çekeyim aslında.
Bence var.
Dur.
Ne?
Arif.
Bak.
Arif.
Ya gittin tek kaldı.
Sen gel.
Bak bak bak.
Seni buraya T P'leyeceğim.
Abi ya. Olmuyor.
Skin'i mi ayar ayarlayacağım?
Evet. Bir saat skin arıyorum.
Allah'ım.
Kaldım burada.
İndiriyorum ama olmuyor.
Kaldım burada la.
Gerizekalı indirmiyorsun sen.
İndiriyorum lan.
İndirme yerini bilmiyorsun.
Gerizekalı bu ne? Ha? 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 Götünü girsin.
Video çekiyoruz lan burada.
Kaç canın gitti?
Bir buçuk. Senin.
Üç buçuk.
Abi sen gel hemen seni buraya bir T P edeyim.
Tamam mı? Gör görünmez olacağım.
Terpeleneceksin ya. Koyun, koyun gebereceğim ha.
Do you want to set skin?
Ağzını burnunu kıracağım.
Import de.
Import. Tamam.
Tamam ver. Minecraft nerede? Minecraft.
Götümün de binde. Uygulamalarda.
Minecraft'a girsene. O Minecraft'a girsene. Lan yapma yapma Eyüp.
Yep.
Aynen ayıp. Ne yapıyorsun?
Vurup vurup duruyor.
Bana da yapıyor.
Bana yapıyor. Oğlum bak.
Tamam.
Oğlum bak.
Her zaman da. Tamam.
Kanka biz kendi adımıza gidecek miyiz?
Gideceğiz.
Oğlum bak. Oğlum.
Oğlum niye yaptın burada? Burada yapmasın.
Dur abi dur. Buradan yapacağız. Ee, tamam dur.
Oğlum bak. Eyüp sen girsen Minecraft oynasana.
İndir.
Şarjda oyna bir şey olmaz.
Tamam. İşte abi burada çıkması lazım onun.
Olur oğlum.
Ha? Burada çıkması lazım onun.
Oğlum bak.
yirmi altı.
Çıkmazsa olmuyor.
Taraf indirmiyor ki. Bu Launchpad'e indiriyor.
Ha dur bir gir bir bak bir gir hemen buraya T P'leyeyim seni. Dur. T P'ler nerede?
Tamam. Ben de geldim.
Ya.
Kız oldum ya.
Alex mi?
Ana. Lan.
Hayır oğlum şeydeki burada var ya normaldeki öyle.
Lan ben burada tek kaldım.
Dur seni yanına.
Minecraft'a girdim ben.
Abi ben mi oynuyorum?
Oh yanıma T P'lendi.
Dur bari bekle.
Kanka bir yan, bekle bir yanında yemek yerken baksana.
Ben skin indireyim.
Ben giremiyorum size.
Çünkü on dört nokta sıfır.
Ay on üç nokta.
Bir, üç, bir.
Abi akşam oluyor. Gel eve gidelim, beni takip et. Ben Night Vision açayım.
Beş, bir. Beş, beş, sevdim.
Bana da versene bir tane.
Night Vision bitti.
Benim skinim süper. Benim skinimden güzel skin yok be.
Değil mi?
Değil mi?
Bir kere benim skinim üstüme peki.
O benim lan. Abi bak reklam yapma dedim. Bakalım seninle beraber ana Arif burada.
Değil.
Abi kız ol, bir şey olmaz. O.
Ana!
O skin.
Olsana lan, olsana lan.
O skin Dex'te var ki.
Evet o da Skindex.
Bakayım.
Sen bakma, Allah razı olsun.
İndir indir.
Oğlum bak.
Tamam.
Oğlum bak.
Evet.
Oğlum bak.
Evet.
Ne skin?
Oğlum bak. Oğlum bak.
<laughs> Skin ya.
Tamam şunu.
Yaratık modunu fulllemeyi düşünüyor musun?
Ha?
Yaratık modunu fulllemeyi düşünüyor musun?
Bak bu. Kalem.
Fullü zaten gerizekalı.
Oğlum bak.
<laughs> Troll face.
Ana! Bakayım, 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 bakayım.
Troll face. Abi şunun yere bak.
Oğlum kılıçla vurma, kılıçla vurma.
Aa sen Bahar değil miydi senin ablanın adı?
Ha.
Aa, az önce Bahar diye bir şey vardı.
Tamam bak tamam.
Tamam iki canım kaldı.
Ölüyorum. Ben öleceğim.
Bak bekle.
Benim skinim süper, benim skinim.
Kanka bak. Bak. Dur.
Kanka uyu.
Bekle. Türkçe çevirsin. Bahar der herhalde.
Kanka uyu.
Muydu?
Bak benim skinime.
Kanka oradan kalksan lan.
Robot. Benim skinim robot.
Bakayım. <laughs> Olsana.
Kanka kalk oradan.
Tamam. Tamam.
Orada ben yatacağım. Abi bak kırma ya.
Lan kırdım ayran yatıyorsun.
Çok güldürmeyeceğim.
Oğlum. Ana buga bak.
Oha.
Dur.
Ha, ha Arif bak. Kırdım yatağı bak böyle çıktı.
Yatağı ortaya koy.
Getir. Ömer bir bakayım.
Aa, süper tavuk.
Yatağı ortaya koy.
Süper tavuk. <laughs>
Bak.
Ana onu biliyorum. Dur ben.
T N T.
Kanka böyle kalsın, onu kırma. O güzel olur kanka öyle.
Verme. Dur bakayım.
Arkadaşlar çok
Ay, bu güzel bir şey ya.
Oğlum.
bug oldu lan.
Lan.
Neyse ya aman.
Komik. Komik.
Neyse ya boş ver. Gel abi. Yaratık var diyor. Abi chest'ten bir şey ama.
Ya açım.
Açsan dur koyayım. Yemek koyayım.
Tamam burada bak aldım ben.
Tekte teklerim ben seni şu an. Teklerim.
Ha şimdi demeyeceğim.
Ne alayım? Envanter düzeni. Şu haritayı niye çıkartıyorsam?
Sen kaç levelsin siz?
Ha, Chessman. Chessman.
Hadi oğlum bak gir abi.
Hasan kaç levelsin?
Geldin mi server'a?
Ömer kaç levelsin?
Bir.
Ne?
Taco alayım.
Bir.
Ben iki bin.
yirmi bir.
iki bin.
yirmi bir.
Tabii o hile.
Yine.
Sen de ben kesin hile yaptım.
Oğlum bak. Çok fakirim.
Ana zengin fakire başladı.
Chessman.
Ha bu arada zengin fakir demişken onlar da gelecek. Abi çok kötü bir bug ol- oluştu ya.
Buna bakma.
Ana bak oldu. Oh düzelttim oh. Çık kanka çık çık. Oğlum çık bir. Gözümün önünde yemek aç.
Köpek.
Tövbe.
Estağfurullah.
<laughs> Ya.
Oh be hallettiğimiz iyi oldu.
Yatağını kırdın hayvan. Ben şuraya.
Hayvan.
Ama her tarafa da gitme lan.
Merak.
Aç göz gibi.
Hayvan.
Neredesin oğlum lan sen?
Akaya git.
<laughs> Evet ok atıyoruz.
Şeker kamışı var burada.
Neler kalmış? Al onları. Ananı avradını. Arkama ok düştü ya lan.
Hadi gel işte sen de adaya.
Creeper'lar burada.
Creeper babaları öldüreceğim.
Ana! Ana!
Bu sefer benim suçum yok. Kamış şekeri var bende. Kamış şekeri.
Hayır ben buradan girmeyeceğim.
Kanka.
Arif geliyor musun server'a?
Aynen bak Arif.
Oğlum bak.
Yani neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim.
Ya. Abi ya Hasan yapmasaydın keşke ya.
O bir videolarda ne? O bir oyunlarda
Fot sadece fotoğraf dedim ya, kötü oldu.
o bir videolarda oyun o bir oyunlarda hayır geri dön geri dön.
Kanka ben ağaçlı bir ada buldum. Oraya gidiyorum.
O bir oyunlarda görüşmek üzere.
Kanka şu anda ben adayı görüyorum.
Hoşça kalın. Bay bay.